İmam Maturidi İslam düşünce tarihinin belki en etkili ama en az tanınan isimlerinden biridir desek yanlış olmaz. Sebebi ne? Sebebi aslında İmam Maturidi'nin siyasete hiç girmemekle birlikte siyasi e, şahsiyetlerle pek iyi geçinmemesi ve hakkı söylemekten geri durmaması e, olduğunu görüyoruz. E, bu konuda da İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi harfiyen takip ettiğini söyleyebiliriz. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife de yaşadığı dönemde gerek Emeviler olsun, gerek sonradan darbe yaparak iktidarı ele geçirmiş Abbasiler olsun, İmam-ı Azam Ebu Hanife'den yararlanmak istediler ve ona kadılık gibi, baş kadılık gibi devlette önemli görevler teklif ettiler. Fakat İmam-ı Azam Ebu Hanife bunları kabul etmedi. Çünkü bu görevleri kabul ettiği zaman o siyasilerin emrine girmek gibi bir durumla karşı karşıya kalacağını düşünüyordu. O yüzden de yanaşmadı. İmam Maturidi de böyle bir adam. Yani yaşadığı dönem, yaşadığı beldenin yöneticileriyle iyi geçinmeyen, onlara tavırlı olan bir adam ve fakat aynı zamanda sadece bu değil, düşünceleri siyasilerin işine gelmeyen düşünce tarzı. Yani zalim de olsa sultana hakkı söylemek felsefesinde olan ve bugün Nurettin Topçu'nun deyimiyle isyan ahlakının temellerini atan ve bunda direnen bir şahsiyet olması, onun e, siyasiler tarafından beğenilmemesi ve dolayısıyla da görüşlerinin e, toplumu düşünmeye, akletmeye, sorgulamaya yönlendirmesi, onun görüşlerinin örtbas edilmesi, üstünün kapatılması ya da sonraki dönemlerde e, İsmail Şık Hoca'nın ifade ettiği gibi Maturidi olduğunu ifade eden kimselerin onun görüşlerini tahrif etmesi şeklinde tezahür etmiştir.